on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimleri için geri sayım başladı. Genel seçimlerde ilk kez oy kullanacak olan seçmenler, oy nasıl kullanılır, oy kullanırken nelere dikkat edilmeli ve oy hangi durumlarda geçersiz sayılır sorularına yanıt aramaya başladı.
on dört Mayıs'ta gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimleri için artık sayılı günler kaldı. Özellikle burada oy kullanma işlemlerinin nasıl gerçekleştirileceği sorusu birçok vatandaşın kafasında ciddi bir soru işareti. Tabii asrın felaketi olarak adlandırılan deprem sonrası kahraman şehrimizde de birçok okulumuz bu noktada zarar gördü ve bunların yerine Y S K tarafından konteynerlar yerleştirilerek oy kullanma işlemi gerek sağlam kalan okullarda gerekse konteynerlarda gerçekleştirilebilecek. Bunun bilgisi yine Y S K tarafından paylaşıldı. Özellikle oy kullanma işlemi sırasında dikkat edilmesi gereken hususlar var. Bunları sizlerle birlikte paylaşalım. Öncelikle tabii muhtarlıklara gelen Yüksek Seçim Kurulu seçmen bilgi kağıdını almak gerekiyor ve nerede oy kullanacağımızı yine bu kağıtlar aracılığıyla öğrenebiliyoruz. Eğer muhtarlık aracılığıyla bu kağıtları alamayanlar varsa E-Devlet üzerinden yine seçmen kağıtlarını alabilirler ve nerede kullanacaklarını buradan öğrenebilecekler. Tabii on dört Mayıs'ta gerçekleştirilecek seçim saat sekiz itibariyle oy kullanma işlemleri başlayacak. Saat on yedi itibariyle ise sona erecek. Oy kullanma işlemleri sırasında bizlere iki tane kağıt verilecek. Bu kağıtlarda Cumhurbaşkanlığı için adayların bulunduğu bir liste, yine milletvekilliği için bulunan bir liste burada bizlere paylaşılacak. Bizler tabii sandıklara gittiğimizde kime oy kullanacaksak oy kullanma işlemini gerçekleştirdikten sonra mühürü bastıktan sonra tam tersi yönünde katlamamız gerekiyor. Bu şekilde katlayacağız. Arka tarafa bakacak yüzü ve özellikle mühürü bastıktan sonra bu yönde katlamamız kesinlikle sakıncalı. Çünkü oylarımız geçersiz sayılacak ve mühürün diğer tarafa geçme ihtimalinden dolayı bu işleme biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Öte yandan ise yine milletvekilliği seçimlerinde de aynı şekilde kime oy kullanacaksak oy kullanma işlemi bittikten sonra tam tersi yönünde katlamamız gerekiyor pusulamızı. Bu şekilde katladıktan sonra yine zarfa sığması noktasında bir kere daha katlamamız gerekiyor. Bu katlama işlemini gerçekleştirdikten sonra mühürün yönü bu tarafa bakacak. Yine Cumhurbaşkanlığında ise mühürün yönünün baktığı tam tersi yönünde işlemimizi bitirdikten sonra zarfımıza koyacağız ve oy kullanma işlemini gerçekleştirdikten sonra yetkililer tarafından, sandık görevlileri tarafından imzalar alınarak oy kullanma işlemi tamamlanmış olacak. Öte yandan ise Y S K'dan aldığımız verileri sizlerle paylaşmak gerekirse Asrın felaketinin yaşandığı kahraman şehrimizde yedi yüz elli bir bin yedi yüz yetmiş altı seçmen sandık başına giderek özgür iradeleriyle oy kullanacaklar. Yine merkezde iki yüz altmış altı noktada oy kullanma işlemi gerçekleştirilirken ki bunların içinde yine konteynerlar da var. bin iki yüz kırk dört sandık vatandaşların oy kullanması için, kolaylık sağlanması için yerleştirilecek ve hazır bulunacak. on iki Şubat ilçesinde yüz altmış iki farklı sandık noktasında sekiz yüz on yedi sandık kurulacak. Dulkadiroğlu'nda ise yüz dört farklı sandık noktasında yedi yüz yirmi yedi sandıkta vatandaşlarımız on dört Mayıs'ta saat sekiz ila on yedi saatleri arasında oy kullanma işlemlerini özgür iradeleriyle gerçekleştirebilecekler.
Yayın kuruluşları ise yirmi birden itibaren verileri paylaşmaya başlayacak.
Peki basın yayın kuruluşları seçim gecesi sonuçları saat kaçtan itibaren açıklayabilecek? Seçim günü bütün yayınlar saat yirmi birden sonra serbest olacak. Y S K saat yirmi birden önce de yayınların serbest kalmasına karar verebilecek. Bizler tabii Aksu T V ailesi olarak o gece seçimlerin nabzını sizlerle birlikte canlı yayın aracılığıyla paylaşacağız. Açılan her sandığı tek tek kahraman şehrimizin kahraman halkıyla paylaşmaya devam edeceğiz.